Erdemir izleyicimiz uzaylılar var mı? Uzaylılar hakkında ne düşünüyor konuğunuz diye sormuş.
Şimdi uzaylılar var mı? Yani
Çünkü hem
en azından İslami açıdan şunu söyleyeyim.
şunu göstereyim hocam.
Uzayda
Samanyolu'da yaşanabilir milyarlarca gezegen var. Yani bir araştırmamızın Amerikan Ulusal NASA'nın Kepler Uzay Teleskobu'nun çalışan kişi.
tabii. Şimdi uzayda hayat olmasının İslami açıdan bir sorun yok.
Tabii evet, orada bahsediyor çünkü.
Çünkü Allah bizim de bilemediğimiz bambaşka canlı formları yaratabilir, olabilir. Bunlar bilinçli de olabilir bizim gibi. Bakteriler gibi bir şeyler de uzayda olabilir. Yani bunun İslami açıdan bir şey yok.
Yani bizden geri uygarlıklar da olabilir veya ileri olabilir.
Olabilir. Yani bunlar din açıdan bir sorun yok.
Yani bunu
Fakat benim kanaatime göre şu ana kadar bununla ilgili gösterilen bazı şeyler var. Ama benim kanaatime göre ciddi hiçbir veri yok. Ben bu UFO'larla ilgili, şunlarla ilgili, bunlarla ilgili birçok şeyin doğru veya yanlış, yani o kadar güvenilir bulmuyorum. Yani işin doğrusu. Ama uzayda bir yaşam olma, yani sürekli bizde saklambaç oynayan UFO'lar falan filan olduğu fikri yani benim aklıma yatmıyor.
ama gelip giden şeylerle alakalı bazı çalışmalar. Mesela piramitlerden başlayalım yani. Bir de Orta Asya'da, Çin'de Türk piramitleri çıktı ki o 300 metre yüksekliğinde.
Olabilir. İşte onların hepsi, iyi ki söylediniz onu.
Bizim piramitler.
Bakın onlar yanlış bir tarih anlayışının neticesidir. Aslında onlarla ilgili yanlış yorumlar uzaylılar yaptı diye. Niye? 19. yüzyıldan itibaren
Ama pardon, siz söylerken işte onunla ilgili belgeseli seyrettim. Discovery'di falan işte. Birinde yani kabul eden Amerikalı profesörler konuştu.
o zaman Discovery'deki o profesörlere gitsin cevabımız. Madem kabul ediyorlar onlara gitsin.
<laughs> Peki.
Şimdi 19. yüzyılda bir felsefi yaklaşım olarak ki 18. yüzyılda buna dahil edebiliriz. Evrimci tarih görüşleri dünyada yaygınlık kazanmıştır.
Darwin'i mi diyorsunuz? Darwin.
Yok yok, o biyolojideki, benim tarihte.
Bir şey.
Mesela Hegel'in tarih anlayışı, Schelling, Auguste Comte çok önemlidir.
Evet.
Mesela Türk insanının zihninde de birçok kimsede Auguste Comte'un pozitivizmi. Yani bütün bu görüşlerde ki Marx da buna dahildir. Marx'taki de aslında evrimci bir tarih anlayışıdır. Materyalisttir, Hegel'deki idealisttir ama sonuçta hepsi evrimcidir bunların. Bütün bu birbirlerinden farklı evrimci tarih anlayışlarındaki genel fikir şudur. Geçmiş uygarlıklar çok daha düşük düzeydeydi. Ondan sonrakiler biraz daha iyiydi, daha iyiydi. Gittikçe tarih mükemmelliğe doğru gider.
Mükemmelleşiyor.
Marx'ta bu materyalisttir. Hegel'de Tanrı'nın gerçekleştirdiği bir süreç olarak açığa çıkar. İdealisttir. Fakat bu yanlış tarih anlayışlarıyla siz geçmişe bakarsanız bazıları geliyorlar orada bir yerde piramitleri buluyorlar. Diyorlar ki piramitler o dönemde insanların piramitleri bilmesi mümkün değil. Demek ki uzaylılar yaptı.
O aslında bütün bunların hepsi bu yanlış tarih anlayışının görüşüdür. Oysa mesela siz bir Kur'an ayetinden bahsettiniz aslında oradan dikkat edin. Kur'an'da da diyor ya, sizden evvelki bazı medeniyetler sizden daha gelişmişti diyor.
Tabii verilmeyen nimetle bahsediyor.
Aslında tarih boyunca sürekli Kur'an'da bir yerde öyle bir orada işaret olduğunu söyleyebiliriz. Gelişen bir tarih değil. Kimi zaman çıkışların, kimi zaman inişlerin olduğu bir tarih olduğunu söyleyebiliriz. İnsanların birçoğu özellikle 17. yüzyıldaki bilimsel gelişmelerle buraya kadar 17. yüzyılla 21. yüzyıl arası gerçekten bilimde bir evrimci süreç olduğunu, gittikçe bilgimizin arttığı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Fakat insanlar 17. yüzyılla 21. yüzyıl arasında gözlemlediklerini bütün tarihe genişlettiklerinde bence yanlış bir evrimci tarih çıkıyor. Böyle baktığınızda tarihin geçmişindeki bazı medeniyetlerin şimdikinden daha iyi bir şey yapabileceğini anlayamıyorsunuz. Çünkü geçmiş medeniyetler daha aşağıysa yapamamaları lazım. Daha onu kesin öyle kabul ettiğinizde o zaman bir uzaylı indiriyorsunuz gökten. Piramitleri yaptırmış. Orta Asya'ya buraya indiriyorsunuz. Bana göre bunların kurbanı. Demek ki o dönem bana göre
Daha eski uygarlıklar var hocam. Yani oraya baktığında mesela Mu kıtası veya Atlantis ama Mu'nun batışı falan.
vallahi işte ben şimdi hani piramitlere bir cevap şey diyeyim de onlar bence onlara da benzer uygulanabilir.
Bu keşifler şey var. Arkeolojik keşifler var.
Bunun cevabı çok basit. Mu'yla ilgili cevabı demeyeyim ama mesela piramitle ilgili vereyim. Piramitleri demek ki o dönemdeki insanlar matematikte gayet iyiymişler diyebilmem. Bu kadar basit bir çıkarımı bu yanlış tarih görüşlerinden dolayı birçok kimse yapamadığı için bence uzaylıları bolca indirmişler.
Peki o zaman hocam başka kaynaklar var da hani şimdi şey yapmayalım. Programın sonuna geliyoruz.
Fark etmez.
Ha, bizim şeyimiz ama şu var mesela yok yani hani
Ben uzaylılara bir alerjim de yok. Gelsinler tanışalım da saklambaç oynamasınlar yeter.
ama hocam bu konuda çok büyük Amerika'da çalışmalar yapıyorlar ve inanılmaz.
Yani tanışalım. Ya çalışma yapıyorlar da bir tane getirsinler tanıştıralım. Sabah akşam çalışıyorlar. Bir tane kulağından tutup getirsinler bir tane.
Hocam NASA'nın kuruluşu şöyle. Tamam haklısınız da NASA'nın kuruluşu uzaylılarla temasa geçip bilgiyi almak, teknolojiyi almak. Bütün olay bu. Onu da zaten Amerika başardı uzun zamandır. Ben şöyle bir şey soracağım. Yani arkeolojik olarak Ruslar Orta Asya'da bazı çalışmalar yaptılar 1960'larda. Mesela bazı mezarlardan beyin ve kalp ameliyatları yapılmış iskeletler buldular.
Ne güzel demek ki o dönemde ameliyat biliniyormuş.
100 bin. Bakın 100 bin yıl öncesinde. Şimdi şeye baktığınız zaman hani bilimsel keşifler olmadan önce Tevrat, yani İncil'e göre 6000 yıl diyordu dünya yaşına.
Bakın bu demin söylediğim gibi siz bütün bu demin söylediğim yanlış tarih anlayışının kurbanı bu izahları yapanlar. Yanlış tarih anlayışı dediğim tarihin her yönüne evrimci anlayışı koyduğunuzda siz o zaman geçmişteki uygarlığın hiçbir şey yapamayacağını baştan yapıyorsunuz.
Evet.
Oysa bazen insanlar bilimde bilgide ilerlediler. Bazen o bilgiler kayboldu. Sonra yeniden bulundu. Çağımızın özelliğini biliyor musunuz bence farklı kılan? Çağımız internet ve diğer tip araçlarla ve 17.
Ha, dur.
yüzyıldan itibaren internet olmasa da bolca yazıya geçerek ve özellikle üniversiteler aracıyla halka yayarak bilgiyi usta çırak ilişkisinin dışına çıkardı.
Evet. Tamam. Olabilir.
Usta çırak ilişkisi şeklindeki bilgi kulaktan kulağa verilen Ve başkaları da belki o gücü elde etmesin diye geniş halk kitlelerine yayılmayan bir bilgi türü. Bu tarz bilgi türlerinde belli savaşlar, şunlarla bunlarla aslında bilgiyi çok yüksek yerlere erişseniz de kaybetmeniz çok kolay. Benim tahminim tarihin bazı dönemlerinde bu tarz bilgiler oldu. O dönemdeki felaketler, savaşlar, şunlar bunlar, ölümler, bir şeyler, afetlerle o bilgiler kayboldu.
Doğal afetlerden bir sonra bitiriyorsun. Kaybol, evet.
Şimdi günümüzde ise bu üniversite tipi modellerle bilgi yayıldığı için kolay kolay bir afetle bir şeyle de bilginin kaybolması oldukça zor. Biz tarihin geçmiş dönemlerindekini de böyle düşündüğümüz için hiçbir şey bulunmamıştır o dönemlerde diyoruz.
O zaman.
O zaman çok enteresan bir şey bulduysak falan uzaylı E.T.
Evet.
geldi bunu yaptı diyoruz.
Yok, iyi <laughs> Peki.
Extraterrestrial Intelligence.